Mevlana merkezli ve Mevlana'yı öze alan programlar çerçevesinde de icra edilecek. Sayın Cumhurbaşkanımız biliyorsunuz içinde bulunduğumuz yılı Mevlana yılı ilan etmişti. Yine UNESCO aynı şekilde Mevlana Kültür Yılı ilan etti. Tabii Konya Selçuklu'ya başkentlik yapmış. Anadolu'muzun en güzide şehirlerinden, marka şehirlerinden bir tanesi. Mevlana meydan düzenlemesi ve çevre düzenlemesi Büyükşehir Belediye Başkanlığımızca yürütülmekte olan Konya'mız için son derece önemli bir proje.
Bugün başlayıp 30 Eylül'e kadar sürecek 20. Uluslararası Konya Mistik Müzik Festivalimiz, Türkiye başta olmak üzere Afrika'dan, Orta Doğu'dan ve Türk coğrafyalarından gelen grupların ve sanatçıların katılımıyla birbirinden özel konserlere ve etkinliklere sahne olacaktır. Anadolu'nun kültür ve medeniyet başkenti Konya'mız, Çatalhöyük'le başlayan tarih yolculuğu yaklaşık 10 bin yıldır aralıksız bir şekilde sürdüren dünya üzerindeki ender şehirlerden birisi. Beşiklik ettiği her bir medeniyetin kadim değerleriyle yükselen, 200 yıl boyunca Selçuklu'ya başkentlik yapan Mevlana Celaleddin Rumi, Şems Tebrizi, Sadreddin Konevi ve Nasreddin Hoca gibi alimlerin evi olan bir şehirde yaşıyoruz. Tüm bu değerlere aynı anda ve aynı yerde sahip olmak her bir Konyalı için büyük bir gurur kaynağıdır. Tarih boyunca kültürlerin ve medeniyetlerin buluşma noktası olan Konya'mız aynı zamanda barışın, hoşgörünün ve kardeşliğin şehri de olmuştur. Konya dün olduğu gibi bugün de aynı misyonu ve aynı güzelliklerini sürdürmeye devam ediyor. Şehrimiz bu yıl 20.si düzenlenen Mistik Müzik Festivali ile bir kez daha farklı kültürlerin kardeşlik duyguları için buluşma noktası oluyor. Dünya halklarının geleneksel mistik müziklerini barışın, hoşgörünün, birlik ve beraberliğin şehri Konya'da bir araya getiren Mistik Müzik Festivali alanında tüm dünyada bilinen ve saygı duyulan bir etkinliktir. Festivalimiz sayesinde mistik müzik gibi yüreğimize dokunan bir sanat dalının eşsiz yansımalarına hep birlikte şahit olacak, Orta Asya'dan Afrika'ya ve Orta Doğu'ya kadar geniş bir coğrafyanın izlerini taşıyan mistik müziğin esintilerini ruhumuzu dinlendireceğiz. Aynı zamanda pek çok farklı etkinlikler de hem aramızdaki gönül köprülerini hem de sanat anlayışımızı daha da güçlendireceğiz. Bu nedenle bu organizasyon bir müzik festivali olmasının çok ötesinde farklı coğrafyalardan ve farklı kültürlerden gelen kardeşlerimizin tüm dünyaya barış ve hoşgörü mesajı verdiği bir buluşma olacaktır. Festivalimiz ayrıca farklılıklarımızı zenginlik olarak görmek ve birlikte yaşamak konusundaki inancımızı pekiştirmek için de eşsiz bir fırsattır. Bugün başlayıp 30 Eylül'e kadar sürecek 20. Uluslararası Konya Mistik Müzik Festivalimiz, Türkiye başta olmak üzere Afrika'dan, Orta Doğu'dan ve Türk coğrafyalarından gelen grupların ve sanatçıların katılımıyla birbirinden özel konserlere ve etkinliklere sahne olacaktır. Konserlerden sergilere, çocuk etkinliklerinden dijital sanatlara kadar çok sayıda etkinliğin yer alacağı festivalin açılışını bugün saat 17'de Mevlana Meydanı'nda hep birlikte yapacağız inşallah. Açılış etkinliklerinin Ahmet Özhan'ın sanat yönetmenliğini yaptığı Tasavvuf Musikisi konseriyle başlayacak. Açılışın hemen ardından saat 18'de 250 semazenin aynı anda gerçekleştireceği ve hepimizin yüreğine iz bırakacak çok özel bir sema ayini icra edeceğiz. Mevlana Gülşen'ine davet Asitane'de 250 semazeniyle sema ayini ise yarın saat 17'de gerçekleşmiş olacak. Konya Mistik Müzik Festivali'ni Kültür ve Turizm Bakanlığımız üstesindeki Türkiye Kültür Yolu Festivalleri kapsamında gerçekleştiriyoruz. Bu festivallerin ülkemizde gerçekleştirilmesini sağlayan ve çok büyük bir sinerji oluşturan Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Mehmet Nuri Ersoy'a huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Yine bugün bizi yalnız bırakmayan değerli bakan yardımcımıza ve diğer bürokratlarımıza teşekkür ediyorum. Festivalimize katılan değerli sanatçılarımıza, musiki ve tasavvuf musiki topluluklarımıza, semazenlerimize ve tüm katılımcılarımıza canı gönülden teşekkür ediyorum. Bildiğiniz gibi bu yıl 750. yılın nedeniyle Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından Mevlana Yılı ilan edilmişti. Şeb-i Arus'un 750. yılını kutluyoruz. Maalesef deprem nedeniyle bu yıl içerisinde gerekli etkinlikleri çok fazla yapamadık ama bakanlığımızla yapmış olduğumuz görüşmelerde inşallah 2024 yılı Nisan sonuna kadar bu programlara devam ederek Mevlana yılını en içten en güzel şekilde kutlamayı hep birlikte yapacağız.
Bugün 20.sini düzenlemekte olduğumuz Mistik Müzik Festivali'nin hayırlara vesile olmasını, güzel bir etkinlikler dizisi olmasını temenni ediyorum. Bildiğiniz üzere 2021 yılı itibariyle dünyanın en büyük kültür festivallerinden birisi olan Kültür Yolu Festivallerini İstanbul Beyoğlu'da başlatmıştık. Bu yıl 11 ilimizde bunları gerçekleştirmekteyiz. İnşallah 2028'e kadar 35 ilimize yayacağız bunları ve daha sonra tüm 81 ilimizde Kültür Yolu Festivallerini her yıl düzenleyerek dünyanın en büyük festivallerine gerçekleştirmiş olacağız ve bu alanda bir markalaşma yoluna gitmekteyiz. Bu da derin kadim kültürümüzün, sanatımızın sanatçılarımızla ve tüm sanatseverlerle buluşturulması anlamına geliyor. Bugün 20.sini düzenleyeceğimiz Mistik Müzik Festivali tarih ve kültür şehri olan Konya'mızda güzel bir etkinlik olarak başlamış olacak. Tabii Konya'mız son yıllarda büyük gelişmeler kat etmekte. Ekonomide, sanayide birçok alanda önemli gelişmeler göstermekle beraber Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın öncülüğünde kültür, sanat alanında da, turizm alanında da çok büyük atılımlar gerçekleştirmekte. İçerisinde bulunduğumuz alanla ilgili biliyorsunuz Mevlana Meydan Düzenlemesi ve Çevre Düzenlemesi Büyükşehir Belediye Başkanlığımızca yürütülmekte olan Konya'mız için son derece önemli bir proje.
Proje tamamlandığında ülkemizin en cazip, en gözde şehirlerinden birisi haline gelecek Konya'mız. Biz de bakanlık olarak bu projeyi canı gönülden destekliyor ve çalışmaları yakinen takip ediyoruz. Konya'mız için, Konya'nın turizmi için, Konya'nın kültürü için, Konya'nın sanatı için bunlar çok önemli adımlar, çok güzel çalışmalar. Tabii Konya Selçuklu'ya başkentlik yapmış Anadolu'muzun en güzide şehirlerinden, marka şehirlerinden bir tanesi. Büyükşehir Belediye Başkanımızın da, başkanlığımızın da yaptığı çok güzel çalışmalarla, tarihine ve o muhteşem kültürüne layık bir şekilde çalışmalarla inşallah bu kültür ve turizmimiz gelişirken de en önemli turizm ve kültür şehirlerimizden birisi olma yolunda ilerlemekte ve bunu inşallah 2028 ve devamında sağlayacak. Buna canı gönülden inanmaktayız. Sayın Cumhurbaşkanımız biliyorsunuz bu içinde bulunduğumuz yılı Mevlana yılı ilan etmişti. Yine UNESCO aynı şekilde Mevlana Kültür Yılı ilan etti önümüz bu yılı. Biz de bu değerden yola çıkarak bu yıl Konya'da yapacağımız kültürel etkinlikleri bu başlığı da dikkate alarak gerçekleştirmekteyiz. Uğur Başkanımızın da ifade ettiği gibi Mistik Müzik Festivali çerçevesindeki etkinliklerimiz Mevlana merkezli ve Mevlana'yı öze alan programlar çerçevesinde de icra edilecek. Konya'mızın çok büyük bir değeri olan, ülkemizin çok büyük bir değeri olan, dünyanın, insanlığın büyük bir değeri olan Mevlana da bu vesileyle yine tüm insanlarımızın tarafından anılmasına vesile olacak. Çok güzel sanatsal eserleri bir hafta boyunca Konya'mızda izleyeceğiz. Binlerce sanatçımız görev alacak. Yüz binlerce sanatsever, kültürseverler bunları izleyecekler. Adeta Konya'mızda bu hafta boyunca bir kültür sanat şöleni yaşayacağız. Konya'mız için, ülkemiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Mistik Müzik Festivali çerçevesinde bu programı tabii Büyükşehir Belediye'mizle birlikte yapmaktayız. Bu vesileyle Büyükşehir Belediye'mize, tüm çalışanlarına şükranlarımı sunuyorum. Emeğe geçen tüm sanatçılara, tüm çalışanlara, herkese şükranlarımı, teşekkürlerimi sunuyorum. İnşallah Konya'mız için çok güzel bir kültür sanat şölenini bu hafta boyunca izlemiş olacağız.
Önümüzdeki kitap ve kataloglardan bakarak birebir çalışılmış ürünlerdir bunlar. Buyurun.